Selamlar. Nasılsın? İyi misin? Keyfin yerinde mi? İyi gördüm seni. Arkadaşlar, e, Smackdown reaksiyon videosundan da görmüş olduğunuz üzere e, şu an pek fazla böyle içerik üretemiyorum. Hali hazırda yapmış olduğum bazı içerikler var. Bunları size gösteriyorum. Haftalık gündem sohbeti de bu haftalık e, geçelim. Onun yerine bazı gündem maddelerine değineceğim e, mini videolar yapacağım. Bunu önümüzdeki günler için de düşünüyorum. Haberiniz olsun. E, yani çok önemli bir haber var mesela şimdi. Hepsini haftalık gündem sohbeti için uzun uzun konuşmalık bir e, vaktim yok. O yüzden bence birazcık bundan bahsedelim. Rey Mysterio Hall of Fame oluyor. Rey Mysterio iki bin yirmi üç Hall of Fame sınıfında. WrestleMania'da Hall of Fame olarak gelecek. E abi tamam gelsin, okey. Başımızın üstünde yeri var da. Aktif devam eden biri Hall of Fame oluyor. Daha önce gördük mü hiç bunu? Aktif devam eden kariyerinde biri görmedik diye hatırlıyorum ben. Bir düşüneyim şöyle bir. Bir sürü kişi Hall of Fame oldu. Ya çok eskilerden belki var mıydı acaba ya? Ha şöyle bir şey oldu. Ee, bu oldu zaten. Devam ediyor kariyeri. Bitiyor. Hall of Fame oluyor. Hatta WrestleMania'da mesela işte artık bitiriyor kariyerini. Hall of Fame olunca da bitiriyor bir güreşçi kariyerini. E bitirdikten sonra ne yapıyor zaten? Bir daha geri dönüyor. Ha, bunu Edge'de gördük. Batista Hall of Fame olduktan sonra dönmüş müydü? Batista ne zaman Hall of Fame olmuş? Bak onu da hatırlamıyorum mesela. Ya bir sürü kişi oldu böyle abi. Geri döndü. Ee, oldu abi. Shawn Michaels falan filan bir sürü. Ve bunu daha da göreceğiz ileride. Ama Rey Mysterio bayağı kariyer devam ederken. Yani o yüzden zaten bundan bahsedeceğim şimdi bu videoda. <coughs> Rey Mysterio gerçekten güreşi bırakıyor mu acaba? Ya bu SmackDown izlerken de bir tık şey olduk böyle. Ee, çünkü bazı insanların gerçekten çocukluğu yani, anladın mı Rey Mysterio? O kadar önemli yani. Böyle işte film şeridi gibi geçiyor değil mi şimdi? Smackdown, Fox zamanı Smackdown yayınları falan Rey Mysterio var. Zaten Türkiye'de Rey Mysterio, Jeff Hardy ve bence Undertaker. Ya bu üçü en top seviye. Rey ile Jeff zaten ayrıdır. Ee, çok hayran adamlardı ya. Türkiye'de özellikle büyük bir hayran kitlesi vardı ve o yüzden zaten düşünün hani mesela zamanında Bilgehan Demir Fox T V'de bunun e, içeriğini yaparken zaten W W E'nin direkt yayıncısı olduğu için Türkiye'ye show düzenledikleri zaman Rey Mysterio ile özel röportaj yapmıştı mesela. Ee, ya olması gereken de budur, anladın mı? Çünkü o kadar top seviye, Türkiye'de en sevilen iki adamdan bir tanesi yani. Jeff Hardy, Rey Mysterio. Onun özellikle bizim kitlede tabii ki dünya açısından önemi çok ayrı. Sonuçta hani hep W W E şundan bahsediyor değil mi? W W E'de işte en büyük, the biggest little man, en büyük küçük adam falan diye böyle. Ve Eddie'nin vefatından sonra özellikle ben bunu hep söylerim. Bir kere daha söyleyeceğim. Eddie'nin vefatından sonra Rey Mysterio'nun kariyeri bambaşka bir noktaya gitmiştir. Bu doğruya doğru şimdi. Bunu hiç e, evelip gevelemeye gerek yok. Eddie vefat etmeseydi Rey Mysterio'nun kariyeri bu kadar üst seviye olmayacaktı. Belli bir seviyenin güreşçisiydi kesinlikle. Ama bu kadar yukarı çıkabileceğini ben zannetmiyordum. Çünkü hali hazırda zaten e, küçük adamların W W E'den nispeten küçük adamlar bunlar. Sonuçta bakarsan hani bazıları da çok şey değil diğerlerine göre, evet daha minimal güreşçiler fiziksel olarak ama e, ya genele baktığın zaman Çok fazla yok. Rey Mysterio, Eddie Guerrero, hadi Daniel Bryan. Yani dönem dönem bir kişi böyle çıkıp underdog hikayesiyle pam bam bam geliyor yukarı doğru. Genelde hep böyle oluyor. Ve Eddie hali hazırda devam etseydi Rey Mysterio böyle olmayacaktı ki zaten. Zaten Eddie vefat etmeseydi Batista'yı yenip World Heavyweight şampiyon olacaktı mesela. Önü daha açıktı onun. Çok rahat beş sene daha mesela Eddie top seviye, top tier, en yüksek seviyede güreşebilecek ve ana kemerler alabilecek zaten biriydi. Ha, Rey Mysterio ne olurdu ileride bilmiyorum ama hani onu da geçtim. Eddie vefat etmese belki hani Chris Benoit'e etkisi olmayacaktı. Benoit'la Eddie'nin ben kesinlikle yani muhteşem bir feud'unu izleyeceğimizi emindim. Bak burada mesela Eddie'nin heel olduğu bir feud'u düşünsenize mesela. Eddie heel Chris Benoit'la, bir tanesi zaten hani aynı dönemlerde ana kemer taşımış isimler bunlar. Devam eden süreçlerde Eddie vefat ediyor, sonra Chris Benoit vefat ediyor. Ee, devam ediyor ondan sonra. Onlar üzerinden işlenirdi yani, anladın mı? Rey Mysterio bence ee, kalmazdı ya. Ona dakika kalmazdı. O oralara gelemezdi bence. Ben böyle düşünüyorum. Ama e, Eddie'nin vefatı maalesef tabii ki Rey Mysterio'nun kariyerini sıçrattı. Bunda zaten en önemli ilk büyük olay Rumble'ı kazanması oldu iki bin altıda. Eddie vefat ettikten sonra zaten hani onun da şeyiyle falan böyle Rey Mysterio ya güzel de işlendi aslında, anladın mı? Yani en önemli, en yakın arkadaşlarından bir tanesi vefat ediyor ve onun mirası ona geçiyor bir nevi. Çünkü bu bir Latino muhabbetiydi aynı zamanda. Eddie sadece şey değil. Ee, burada bir güreşen biri değil bu arada. Adam ta W C W zamanlarında işte Latino World Order'lar falan neler neler bir sürü organizasyonun oluşumun içinde bulundu. Rey'e o mirası aktardılar ve Rey devam etti yoluna. Belki de Rey'in kariyerinde geldiği noktalardaki bazı şeyleri gördüğün zaman aslında belki de Eddie yapacaktı bunları, anladın mı? Hadi onu da geçtik ki Dominic, şimdi oraya bağlayacağım zaten. Ya Dominic Eddie'ye lafı atması falan tatlı oldu. Şimdi oradan belki de bir WrestleMania maçı izleyeceğiz. Ama ilginç olan nokta bu işte. Bak, Rey Mysterio Hall of Fame olmayı sonuna kadar hak ediyor. Rey Mysterio gerçek bir şampiyon. Rey Mysterio gerçekten insanlara, hani şimdi John Cena gibi çıkıp işte arkadaşlar never give up, ey ey falan diye diye değil. Rey Mysterio zaten ufak bir güreşçi olduğu için, hatta bir zamanında büyük güreşçilerle güreşirken haşat olmuşluğu falan da var. Ama bir şekilde atıyorum fiziksel olarak dezavantajlı olsan da, daha minimal biri olsan da, ya bu tabii tamamen fiziksel hani işin şey boyutu yani. Yoksa tabii işte zeki olursun, bilmem ne olsun, okursun falan zaten olursun, bir yerlere gelirsin de Rey Mysterio bunu fiziksel olarak yapılan bir yerde ne kadar yükseklere çıkabilirim bunu gösterdi aslında. Zırt pırt böyle işte never give up bilmem ne demeden yaptı. Mesela Cena'yı gömmek için söylemiyorum. Rey Mysterio bunu yani şimdi Cena'nın Never Give Up'ındansa mesela bana Rey Mysterio'nun Never Give Up'ı daha çok şey kazandırıyor. Çünkü bu adam gerçekten diğerlerine göre dezavantajlı bir isim. Ve takır takır çıktı yukarılara. Ana kemerler kazandı. Tam bir güreş efsanesi. Rey Mysterio'nun Hall of Fame olması kadar haklı, bu kadar hak edilmiş bir Hall of Fame. Tabii ki var bir sürü. Ben, bana göre en, en büyüğü burada zaten.
Rey Mysterio Hall of Fame olmayı hak ediyordu. Ama bana sanki bir tık erken gibi geldi işte. Ya buradan bir şey işleyecekler. Rey Mysterio Hall of Fame olup aktif güreşirken Hall of Fame oluyor. Ve buradan belki de Hall of Fame töreninde Dominic ona saldıracak belki, anladın mı? Bak buradan bir hikaye bile çıkarabilirsin. Unutmayın, WrestleMania'dan bir gün önceydi yanılmıyorsam şey olacak, Hall of Fame töreni olacak. Herhalde Dominic'i bir şey yapacaklar orada. Dominic oradan yola çıkacak ve ben zaten WrestleMania'daki bir sürü maçı tahmin etmiştim önceden ve hani tahmin etmesi çok zor şeyler değil bunlar. Bir sürü insan yazmış bana. Abi gerçekten dediğin gibi çıkıyor o falan filan. Abi yani objektif şekilde gidişatın, hikayelerin oluşumunu izlerseniz, takip ederseniz zaten aslında çoğu şey belli oluyor. O yüzden de uzun uzun ekstra bunu uzatmaya da gerek yok. Ben Rey Mysterio'nun Hall of Fame olmasını çok haklı buluyorum. Ama işte asıl önemli konu şu ki ben WrestleMania'da belli ki Dominic'le Rey maça çıkacak. Son SmackDown'da çünkü Dominic gerçekten en artık söylenmemesi gereken şeyi söyledi. İşte babam işte sen bilmem nesin, bana küçükken vuruyordun falan, hepsini geçtik. İşin hikaye boyutunda, kayfabe boyutuna geri dönersen eğer Eddie'nin oğlu zaten Dominic hala. Asıl hikayede, işin hikaye boyutunda yani senaryosunda bilmeyenler için söylüyorum. Dominic, şu Rey'in gerçekten oğlu yani. Dominic Eddie'nin işte oğluymuş. Eddie bunu çok küçük yaşta e, o zamanki hayatındaki insan böyle pek istemiyor falan diye Rey'e vermiş. Evlatlık vermiş yani. Ve onun da zaten bir velayeti falan vardı zaten durumu. Yani tam evlatlık olarak alınmamış galiba da onunla beraber büyümüş. Ondan sonra velayet maçında zaten merdiven maçında Rey Mysterio kazanıp velayetini alıyordu. Seviniyorlar falan filan. Şimdi Dominic asıl işte tabuyu, asıl kırılmaması gereken duvarı kırdı. Ben işte keşke Eddie'nin oğlu olsaydım falan dedi. Eddie'nin oğlu olmalıydım mı dedi. Öyle bir şey söyledi bu arada. Tam hatırlamıyorum şimdi. Şimdi sen bunu söylüyorsan artık WrestleMania'da en büyük sahnede Dominic kariyerinin en büyük maçına çıkmaya hazırdır bence Rey Mysterio'yla. Ve bunu da Hall of Fame töreninde belki de ona saldırarak yapacaklar. Belki ilerleyen haftalarda zaten izleyeceğiz, gidişat o yöne doğru gidecek. Ama biz kesinlikle Dominic Rey Mysterio WrestleMania maçı izlemeliyiz. Rey Mysterio Hall of Fame. Güreşi bırakır mı? O son maçı mı olur? Bilmiyorum. Ama galiba ufaktan Rey Mysterio'nun kariyerinin sonuna doğru geliyoruz. Abi bak bunu söylemek benim için bile çok önemli bir şey. Ve gerçekten çocukken kahramanı, kahraman olarak görülen bazı kişiler vardır. Şu an bunu izleyen mutlaka vardır. Fox T V zamanından izleyenler. Rey Mysterio onlar için çok çok daha değerlidir. Yani benim için nasıl Triple H değerli, değerliyse belki de onlar için de Rey Mysterio değerlidir. Belki senin için Rey Mysterio bu kadar değerli biri. O yüzden de elbette bir tık böyle bir burukluk bir şey oluyor. Çünkü Rey Mysterio son zamanlarda gerçekten çok sakatlanıyor abi. Artık Rey Mysterio kaç yaşındaydı ya? Dur bir bakayım. Hadi öyle kapatalım. kırk beşi vardır bu arada. Rey Mysterio kırk sekiz yaşındaymış bu arada. Maşallah. Maşallah.
Helal olsun ya. Bak ama işte fiziksel burada da avantajı. Diğerlerine karşı dezavantajı olsa da minimal bir güreşçi olması burada da avantajı çünkü daha uzun sürede güreşebilir. Ama son dönemlerde çok sakatlık geçirdiği için belki de Rey'in kariyerinin sonlarına doğru geliyoruz abi. Bilmiyorum. Bütün yorumlarınızı aşağı yazın. Beğendiyseniz like atın. Çünkü bu bence çok önemli bir konu. Özellikle Türkiye'de büyük bir hayran kitlesi varken her ne kadar şu an güreşi izlemeyen insanlar bile şu an belki de bu videonun kapağını görüp gelecekler. Çünkü Rey Mysterio o kadar önemli biri. Ben kaçtım. Görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.